Kankacığım, bugün kadın arkadaşlarımıza destek olalım istiyoruz. Biraz bir içeriden bir bilgi verelim. Biraz bir tanısınlar şu erkekleri. Biraz kandırılmasınlar diye çaba harcayacağız.
Ama bunu yaparken sizi kandırabiliriz tekrar, bilginiz olsun. <laughs>
Şaka bir yana çok fazla manipüle edildiğinizi görüyoruz. Allah Allah ya nasıl?
Neden acaba? Biz oysa ki çok namuslu insanlarız.
Kesinlikle. Bugün namussuz oran <laughs> oldu. Bugün sizi manipüle edenleri konuşacağız.
Evet.
Mesela Cancım, ne yapıyor bu pis erkekler?
Kanka çok şey yapıyorlar, ben konuşmaya başlamayayım.
<laughs> Başla başla.
<laughs> Başlamayayım ne olursun. Kanka genelde erkeklerin yapmış olduğu şey şu. Seviyormuş gibi davranıyorlar. Bak en büyük kandırma yöntemi bu. Seviyormuş gibi, aşıkmış gibi, ne bileyim çiçekler almalar, peşinden koşmalar. Bu flört dönemlerinde özellikle böyle oluyor. İşte tavlayana kadar uğraşmalar, peşinden koşmalar. Kadınlar da şöyle yapıyorlar. Direkt hani gardını indirmek istemiyorlar haliyle. Erkekler de bunun farkında. O yüzden şey olmuş, haplanmışlar metabolizmaya. Diyor ki ben diyor bu kadını elde edene kadar çaba göstermem lazım diyor. Gösterirsem benim olacak diyor. Sonrası yok zaten. Onu düşünmüyor. Bu kadar.
Evet ya, bizim erkeklerin manipülasyon süreci bir noktaya kadar. İstediğini elde ettikten sonra ama sevgi, ama cinsellik, ama başka bir amacı varsa, yani tatmin olacağı bir şey olduğu sürece abi çok iyisin. Ama ne zaman onu eline ipleri bir anda verdiğin zaman abi çöküş başlıyor. Direkt oyunlar, uzaklaşmalar, yani her şey yolundaymış gibi yapıyorlar bir de bunu. Burada işte bu bizim türümüzün çok kötü bir özelliği kanka.
Ama biz yapmıyoruz inanın. <laughs> Biz böyle değiliz.
Biz yapanlardan biliyoruz. Spesifik örnekler verelim diyorum. Mesela arkadaşlarından ufak ufak uzaklaştırması. Bence çok toksik. Nedir bu kanka? Güzel bir ilişki gibi gözükür. Abi müthiş bir adamla beraber olduğunu zannedersin, yersen. Yani sonra ufak ufak arkadaşlarını eleştirmeye başlar. Ya der ki Elif de böyle, Ayşe de şöyle, Fatma da böyle. Abi seni bir sokar bunalıma sokar. Neden biliyor musun? Çünkü o insanlar işte dışarı çok çıkalım. Hadi kanka gezelim. İşte onun arkadaşı varmış, şunu varmış derken o ortamdan uzaklaştırıyor.
Kanka şimdi ben buna bir şey diyemeyeceğim ya. Ben çünkü bir önceki yakınlık kurduğum ilişkimde, tamam mı? Hani arkadaşlar manipüle yöntemi olsun diye söylemiyorum. Gördüğüm zaman yakın arkadaşlarımın harbi problemler var.
O başka.
Yani şimdi bak insan yakın çevresindeki insanlarla eğlendiği zaman şunu düşünüyor. Ben mutluyum. Benim için huzurlu. Bitti.
Not alın, böyle kandırıyorlar. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ama kanka, <laughs> ama kanka.
Arkadaşım bir şey yaptıysa hayır. Hayır. Arkadaşım bir şey yaptıysa doğrudur. Yanlış yaptıysa da yine doğrudur.
Sen de çok doğru konuşursun. Hep hep doğru konuşuyor. Aras hep doğru konuşur ama benle ilgili konuşurken değil, değil.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yıktı.
Vazgeçtim. <laughs> Geçmiş programlar aklıma geldi. <laughs> Ben
Kankacığım senin eminim iyi niyetle yaptığına. Benim bu dediklerim işte dışarıda daha az çıksın. Daha az vakit geçirsin. Hayatını kısıtlayayım ki artık hani işe gitsin eve gitsin bana gelsin.
Hı hı.
Bu tamamıyla kendini böyle özel kılma şeyi.
Evet.
Başka bir örnek verelim mesela.
Doğru dedin. Başka bir örnek <laughs> verelim mesela. Kanka ben şimdi şeylerimden, taktiklerimden <laughs> vermek istemiyorum.
Taktiklerinden verme oğlum.
<laughs> Rakiplerimizin taktiklerinden.
Rakiplerimizin taktikleri. <laughs>
<laughs> Mesela böyle şeyler yapmıyoruz. Hani ben geçenlerde bir arkadaşımdan hani şunu duymuştum.
Hı.
Kanka
<laughs>
söyleyemem. <laughs> Bunu söylememeliyim.
Söyleme. Çok etkili bir şeyse, türümüzü öldürecek bir şeyse söyleme.
Bence de bana kalması ya. Türümüz oluyor.
Kanka spesifik birkaç örnek verelim ki olay daha böyle anlaşılır olsun. Ne söyleyebilirsin?
Haklısın diyen ama asla ve asla kendini değiştirmeyen erkek.
Hı. Of.
Her zaman haklısın hayatım, evet gerçekten böyle doğru söylüyorsun dedikten sonra aynı şeyi yapar.
Hemen gazını alır haklısın diyerek kadın unutur, der ki aa çocuk haklısın diyor. Tartışmadı, beni anladı.
Değil mi?
Haklı dedi bana. Hemen manipüle oluyorsun abla, yapma bunu ya.
Yapma düşme Ahmet'im düşme. <laughs> Düşme Ahmet'im yani.
Düşme. Düşme Fatmam düşme.
Yapma yapma Pınar'ım yani.
<laughs> Ondan sonra böyle oluyor.
İşte aslında burada yanıldıkları konu ne biliyor musun? Haklısın diyor. Direkt haklısın demek birazcık bence erkekler için mantıksız bir eylem. Yani haklısın diyorsa seni dinlemiyordur. İlk başta bunu bir sorgulaması lazım. Ben haksızım da neden haksızım?
Tabii.
Hani <laughs> bunu bir anlaması lazım ilk başta.
Evet.
Sen neden bana böyle dedin? Anlatacaksın mesela. Anlatacaksın, anlatacak. Ha öyle mi dediği an anladığını anlarsın.
Evet.
Diğer türlüsü yalan arkadaşlar. Yok öyle bir şey yok yani. Kadınlar bak bir de şunu diyeceğim. Mesela sen haksız olduğunu söylüyorsun ya bir kadın olarak mesela geliyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? Şeyi bekliyor. Evet ben bu konuda haksızım. Ben evet böyle yapmışım sana. Bu konudan kaynaklı kendimi değiştireceğim ve düzelteceğim demeni bekliyor.
Hı hı.
Bunu dediğin zaman da hemen düşüyorlar.
Evet.
Gerçekten.
Ya işte maalesef bu da sizin türünüzün en zayıf noktası. Haklı olmaya çalışmayın. Anlaşılıyor musunuz? Ona bakın. Kanka bir de şöyle bir mevzu var. Cinsellik. Maalesef yani belli bir aşama olarak gözüküyor ve çok riskli bir sınır. Neden biliyor musun? Abi bir erkek seninle cinsellik yaşayana kadar müthiştir. Seni böyle yani havalarda uçurur, her şeyi yapar. Yani bir bakmışsın dediğin gibi jestler, güzel yemeklere çıkarmalar çok seversiniz. Kapının önündeyim, geldim. İn. Ya yeme artık bunu, yeme. Sen Medcezir Yaman'la mı sevgilisin? İnanma bunlara. İnanma abicim. Ne oluyor ondan sonra? İstediği şey olduktan sonra ne oldu? Senin biraz ilgin azaldı gibi. Şöyle oldu gibi. Bundan sonra direkt erkeğin cevabı ne oluyor biliyor musun? İşte şu zaman şöyle bir hareketin vardı.
Hı.
Hani kendini haklı çıkarmaya çalışıyor. Bir arkadaşımdan biliyor.
<laughs>
<laughs> Bir zaman böyle bir şey demiştim bana. Serkan diyor mesela, tamam mı? Böyle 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 kadından kendini uzaklaştırıyor. Sonra kadın, çünkü bir kadın cinsellik yaşıyorsa eğer gerçekten ona bir noktada değer vermiştir, güven göstermiştir. Bu erkek için de geçerli değil <laughs> maalesef. Keşke biz de böyle olsaydık ama çoğu zaman böyle kan.
Yani kanka evet.
Karşıdaki adamın tamam okey dediği zaman biraz güvenmiş oluyor. O adamın amacı belli olunca da red flag, üzülüyorsun, yıkılıyorsun.
Kanka aslında o süreçlerle alakalı bence. Ben şöyle olduğunu da düşünüyorum birazcık.
Hı.
Hani mesela kadınlar genelde bu konuda bir çaba seviyor. Tamam mı? Senin değerli olduğunu, Ve aynı zamanda yani dünyanın en mükemmel insan olduğunu hissettirilmesi ve sonrasında o güzel mi güzel panayır çiçekli bahçenin açılması söz konusu oluyor.
Hı hı.
Şimdi erkekler o bahçeye girmeden önce şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki ya ne kadar güzel. Yükseltiyor kendini. Beklenti olarak yükseltiyor. Belki de o bahçenin içine adım atmaya başladığı zaman da o mükemmelliyet, işte ne bileyim önceden olmuş olduğu o haz ve o hazın birikimi orada çıkmayınca biraz hayal kırıklığı oluyor. Ve ister istemez düşüşler bence gerçekleşiyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
İşte hormon etkisi. Hormon etkisi bir amaçla yola çıkmanın.
Hormon etkisi. Ama tabii.
Yani sevgi aramıyor burada.
Tabii ya sevgi arama. Erkeklerin geneli şöyle bir durumumuz var yani. İster bak sevgiyi açız, sevgiyi çok seviyoruz ama sevgiyi biz her zaman aramıyoruz. Her zaman sevgi bizim başta gelmez.
Aranmaz tabii.
Bizim bir sevgi isteğimiz vardır, bizim pohpohlanma noktalarımız vardır elbet. Ama bunu tamamlarken ilk başta biz çekiciliğe bakıyoruz, hormonal davranıyoruz çünkü.
Çok net kankacığım. Sen şimdi yani bir puzzle'ı biraz uğraşman lazım. Birini elde etmek için, onunla bir hayat kurmak için bir düşünceye giriyorsan eğer gerçekten o insanın seni biraz zorlaması lazım.
Tabii.
Normalde olduğundan farklı birine getirmesi lazım seni biraz ki. Hani dersin ki ya burada farklı bir şey var. Bir tanısam mı?
Ben öyle düşünmüyorum.
Ben öyle düşünüyorum kanka ya.
Ben de öyle işe yaramıyor ya.
Mesela en basit şekilde cinselliğe giren kadın benim için ben bu insanla hayat kurmam.
Hmm.
Benim için böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada abone oldunuz mu? Abone olmuşlar mı?
Beğendiniz mi bu arada? Hani içten sordum. Beğendiniz mi? <laughs> Ne olur söyleyin. <laughs> Şurada duruyor.
Instagram'larımız nerede?
Bakın bir bakın. Akımlarımız var, paylaşıyoruz. Ve eğer bununla alakalı varsa aklınıza gelen sorular yorumlarda buluşalım. Başka konuları konuşmamızı istiyorsanız da lütfen bize özelden olabilir. Öyle mi kanka kanalından olabilir Instagram adresinden.
Direkt aşağıda yazabilirsiniz. Hiç yormak istemiyorsanız bunu çeker misiniz deyin.
Yazın, oraya da yazın. Biz bakarız her türlü, sorun yok yani.
Merak etmeyin. Her birini zaten cevaplıyoruz.
Biz paranoyak gibi her dakika bakıyoruz zaten. Problem yok yani.
Aynen, hiç sıkıntı yok.
Görürüz.
Peki Cancım, sen empati kur.
Tamam.
Ne hissedersin? Şu yapılsa abi tamam bu erkek hareketi diyeceğim bir şey olabilir mi aklına gelen?
Ben bir kadın olsam mesela şey tipler var ya, böyle flörtöz tipler.
Hı hı.
Hani flört etmeyi çok severler ama sevgiye dair iki kelime edebilecek yürekleri yok adamlar. Ama böyle flörtüyle ne bileyim çekiciliğiyle aynı zamanda seni mest eder. Ama iş biraz ciddiye bindiği zaman öküzleşmeye başlar. Ya işte tatlım böyle olmuyor.
Evet.
İşte çok üzerime geliyorsun. Ben biraz bunalmaya başladım. Bu ne? Ben böyle çok da hesap vermeyi seven birisi değilim. Mesela böyle tiplere ben uyuz olurdum yani. Bir tane çakardım onun <laughs> ortasına.
Değil mi? Ağzına ne yakıştı ama var ya bu cümleleri kuruyor gibisin aynı.
Vallahi billahi.
<laughs>
Yakalandık. <laughs>
Ya <laughs> gerekli yerde gerekli şey söylen ama ben şimdi sen böyle söyleyince aklıma şu geldi.
Hı.
Ciddi bir ilişki yaşasaydım, bir kadın olsaydım ve karşı taraf ciddi gibi davranmasaydı. Mesela artık 5 yıl olmuş, 4 yıl olmuş, bir aileyle tanışalım ya da bir evlilik konuşuyorsun. Ya canım işte ben bir lavaboya gideyim. Ya işte bunları gene mi konuşacağız? Aslında normal olan şeyleri sana anormalmiş gibi hissettirmesi, seni kandırmaya çalışması. Yani İşinle alakalı şeylerde mesela. Çok güzel bir kariyerim var. Mesela bu yaşandı benim arkadaşlarımda. Salak arkadaşlarım hepsi yaptı bunu. Güzel bir kariyer planı var, tamam mı?
Hı.
Abi biriyle tanışıyor. Diyor ki işte gidersen biter. Uzağa gidecek kız mesela. Yurt gidersen biter. Ve o adamı tercih ediyor. Okey, belki aynı mallık olsa ben de yaparım ama ve sonrasında bir kariyer çöküşü. Sırf o adamla o an o adam öyle dedi diye şey zannediyor. Hayatımın aşkını mı seçmeliyim, kariyer mi? Hayır, kariyer seçeceksin.
<laughs>
Çünkü hayatın aşkı olsa seninle her yere gelir abla. İnanma bunlara ya. Değil mi birader ya?
Ya değişir de kanka. Ben de istemezdim gitmesini ya. Ben şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Ama bak, gitmesini kimse gönülden istemez. Fakat gidersen biter. Şöyle manipüle bu edilmez.
Yok öyle demem. Ben ona bırakırım. Ben her zaman hani onun iyiliğini isterim açıkçası. Ben bir erkek olaraktan yani karşımdaki kadının iyiliğini isterim. Başta bu abi. Gidecek mi? Gitmek mi istiyor? Onun için iyi olduğunu mu düşünüyor?
Hemen ayrılırım.
Gerçekten bundan pişman olmayacak mı? <laughs> Şey diyor hemen aldıdır falan. <laughs> Evet, gitsin ya kafa rahat anladın mı yani?
<laughs> Gitsin. Uzaktan yaparız. Ben burada takılırım. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Çok güzel kanka yani anladın mı?
Ay yemin ediyorum var ya.
Ama şey şaka bir yana yani gerçekten. Ama sana bir söyleyeyim, böyle söylesen kadın böyle de düşünebilir ha. Sen şimdi söyleyince fark ettim bak. Ben mesela öyle düşünmem anladın mı? Öyle birisi olmadım. Ama arkadaş <laughs> yani anladın mı?
Evet.
Bir arkadaşımız böyle düşünüyor nedense.
Aynen.
Hani daha demin evlilik örneği verdin yani mesela. Düşünseniz böyle yüzük şey atıyor.
Hı hı.
Instagram'dan Reels'i bir şey atıyor. Tam manifest atıyor falan. Çocuk böyle görüntü atıyor. <laughs> 5 yıl geçmiş. Hani soruyor millet ne zaman evleneceksin diye. Bilmem ki diyor. Bakarız.
Evet.
<laughs> Ya da duymamazlıktan geliyor.
Evlenmek isteyen erkek. Mesela evlilik konusu bence kadınların çok ince bir çizgisi ve çoğu insan evlilikten döndüğünü konuşuyor. Aslında karşı taraf hiç evlilik gibi bir şey düşünmüyor kanka. Çok üzülüyorum.
Bir erkek.
Ne çok üzülüyorum. Bak, bir erkek evlenmek isterse evlenir kanka. Evlenemiyorsa o an maddi gücü ya da herhangi bir faktörde sıkıntı varsa ben seninle evleneceğim demenin çok farklı yollarını bulabiliyor. Gerçekten uzun bir ilişki yaşıyorsan her türlü kanka.
Kanka yatırımından belli olur ya. Tabii. Yani şuna bakarsın mesela hani misal sen de biliyorsun bunu. Çeyiz almaya başlar. Ufak tefek yeni bir şeyler almaya başlar. Hani ufak tefek köşeye para atar veya kendince hani bir senelik iki senelik bir plan yapar.
Oturur konuşur seninle kanka.
Kanka geçen mesela bak bir kale içine gittim. Bir grup var, bir solist tamam mı? Evlenmişler işte solist ve gitarist. Hani dedi ki bana düğün yapmadı mesela dedi. Ama dedi ben istemedim mesela dedi. Şimdi baktığın zaman hani illaki güzel bir sebep bulabilirsin. İki insan birbirini istedikten sonra illa maddi bir güce ihtiyacın yok. Hani gerçekten bir hayat kurmak istiyorsan bunu ufak temellerle başlayabilirsin.
Yok abi.
Veyahut hani Önceden nikah kıyarsın, ne bileyim birikimini yaparsın, aynı eve geçersin. Bir sene sonrasını ne bileyim düğüne taşırsın. Yani aile yapına bağlı.
Ya da beraber yaşarsın.
Ha,
Sonra bakarsın. Eşya almazsın.
ha mesela yani eşyaları alırsın. Hani git mesela taksit taksit ödeyip eşyaları hemen almadığın yerler var. Aylık aylık gidip ödemeye başlarsın. Bunun gibi şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir kaçış noktası değil. Yani bak erkeklerde erteleme, öteleme, bahane bulma var. Çok güzel bahane buluruz abi biz. Çünkü biz detay vermeyiz. Bak erkek budur. Detay vermez. Kadınları en güzel kandırma yöntemi budur. Detay vermeden kandırma. Kadınlar detaycı varlıklardır. Detaya indiği sürece olayları algılayabiliyorlar. Ama detay olmadığı zaman algılayamıyor.
Bir örnek ver buna. Daha rahat anlasınlar.
Örnek veremem kardeşim, <laughs> anlamıyor musun ya?
Anlasalardı zaten erkekleri anlarlardı.
Anlamıyor musun?
Diyorsun ki detay diyorsun. Anlasalar zaten bu zamana kadar anlar, buna inanmazlardı.
Mesela hani evlenme noktasından bahsettik ya kanka.
Hı hı.
En kısa sürede yapacağım. Seneye düşünüyorum. Bak bunun önünü şey yapamazsın, kesemezsin, anladın mı?
Yapamaz.
Ama bir kadın bunu dese şöyle anlatır misal. Ben seneye kadar biraz aylık şu kadar birikim yapıp o sıra içerisinde şöyle beyaz eşyalar almayı düşünüp bir yandan altınlarımı biriktireceğim. Bir sene sonrası evleneceğim. Tamam mı bak? Kadın bunu anlar. Bu şekilde yorumlar. Ama erkek şudur. Bakarız ya bir sene sonrası ben bunu yapmayı düşünüyorum. Ama arka planda o işlevi yok. Burada arka planda dönmüyor. Dönmediği için de kadın şunu algılayamıyor. Acaba bu kadınlardaki bahsettiğim mantığı uygulayacak mı? Beyaz eşyadır, birikimdir, altındır yapacak mı? Yoksa boş mu?
Boş. Ben size söyleyeyim. Direkt özetle söyleyeyim. Evlenmek isteyen evlenir. İlgi göstermek isteyen ilgi gösterir. Sevmek isteyen sever. Özetle kendinizi kandırtmayın.
Tabii.
Arkadaşlarınıza bulaştırmayın. Ailenize bulaştırmayın. Cinsellik için size yaklaşacağını düşündüğünüz hiç kimseye şans vermeyin. Şans verseniz bile yapmasa şans vermeyin.
Kanka bir de
Güvenmeyin abi.
direkt annesiyle tanıştıran tipler. Direkt annesiyle tanıştıran erkekler. Abi ben var ya böyle bir yalakalık gördüm.
Ve evlenmez.
Bu nedir biliyor musun? Yapmaz. Neden biliyor musun?
Yapmaz.
Şey yapar. Hani orada kadını birazcık bak bu kandırmadır bence. Gerçekten çok ciddi bir kandırma. Annesiyle tanıştırır. Başından atar annesini. Annesi onu şey yapar, pohpohlar, övütler falan. Neden? Kadın çünkü oğlu evlensin istiyor haliyle.
Evet.
Erkek dedi annemle tanıştırdım daha ne yapacağım ben seni? Ailemin içine sokmuşum der. Kıvrandırır.
Daha beterini söyleyeyim mi?
Söyle.
O anneye farklı farklı adaylar getirir. Beğeneceği gelini bulduğunda evlenme kararı alır. Gerçek yılan su kaynanalar böyledir çünkü. Çok iyi biliriz. O kaynanaların neler yaptığını ben çok detaylı biliyorum. Hem İç Anadolu hem Doğu Anadolu bütün arkadaşlarımdan çok iyi biliyorum.
Senin de arkadaşların varmış.
Neler neler yaparlar.
Benim bir arkadaşım deyince bana gülüyor.
Gerçek böyleler.
<laughs> Bunun arkadaşlara bakın.
Benim kendi kız arkadaşlarım var ve çok çekiyorlar. Yani
Kanka çok kötü ya.
Biriyle tanışacaksın.
Damat.
Şöyle anlatayım sana mevzunun derinliğini.
Hı.
Ailesiyle tanışmaya gittin. Aa işte annesi de diyor ki yalnızken, özellikle yalnızken kanıtlayama diye. Sen dönünce de işte ben hep Serkan derim bilirsin. Serkan vardı. İşte o da fena değildi. Gördün mü bak anında moral bozma. Senin canını sıkma. Bu eve birileri daha geliyordu hissi vermek. Aa anneler, aa, onu da konuşacağız.
Doğru.
Kaynana anneleri de konuşacağız.
Doğru bak çok güzel noktaya değindin. Bunu konuşalım diyorduk.
Yılan sular.
Yakın zamanda konuşalım bence de.
Evet. Hepsini biz söyleyeceğiz. Biraz siz yorumlarda yazın ya.
Evet.
Bu serileri biz böyle her şeyi bir anda vermiyoruz arkadaşlar. Neden? Bunun part 1'i var, part 2'si var. Ama ne zaman oluyor?
Sonra.
Sonra <laughs> Allah.
Parmaktan sonra.
<laughs> Etkileşimden sonra.
<laughs>
<laughs> Direkt, kanka ne zaman çıktı sonra? <laughs> İşte erkekler böyledir.
Sonra. Böyle kandırırız, detay vermez.
Detay vermez.
Bak bunu unutmayın bak. Bak bunu anladığınız zaman bir erkek yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Bak anlarsınız ya.
<laughs> Yıllar sonra bir edit. Bu videoyu hala yapmadılar. <laughs>
<laughs> Bu da yalandı.
Bu da yalan.
Nasıl manipüle ettik ama ya vallahi.
Aynen. O zaman ne diyoruz Cancım?
Bir sonraki videoda hoşça kalın.
Görüşmek üzere.